Günaydın Ender Bey.
Günaydın.
Ender! İyice düşündüm. Kesin karara verdim diyorsun ha?
Evet baba.
Hadi hayırlısı. İnşallah pişman olmazsın verdiğin karardan.
Olmam.
Öyle zannedersin ama olacaksın. Ben de gençken senin gibi düşünürdüm. Verdiğim kararlardan hiç pişman olmayacağım zannederdim.
Ben sen değilim.
Ben de öyle zannederdim. Babamdan çok farklıyım zannederdim. Ben bir başkayım. Yaşlanınca anladım babamı. Sen de bir gün anlayacaksın. Evlat sahibi olunca.
Olacaktım baba. Çok az kalmıştı evlat sahibi olmama. Ama...
Bak, hala bir şansın var. Yol yakınken verdiğin o yanlış karardan vazgeçip dönersen bu ofis senin ofisin.
Yok baba. Kalsın. Ben verdim vereceğim kararı.
İyi öyleyse. O kızla evlenmek için hayatını karartmaya karar verdinse sen bilirsin. Kendi düşen ağlamaz. Nasıl istersen öyle yap.
Baba! O kız değil. Nermin.
Ha!